Evet, ikinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle diyor, bir bilgisayar oyununda para birimi olarak mat kullanılmaktadır. Bu oyundaki mat para birimine ait para çeşitleri aşağıda verilmiştir. Bakın sarı, mavi, pembe ve mor şeklinde 4 farklı para birimi var ve üzerlerinde bazı cebirsel ifadeler var. Şimdi bakalım ne diyor? Bu para çeşitlerinin değerleri aşağıdaki gibi tanımlanmıştır. Her birinin farklı bir değeri varmış demek ki arkadaşlar. Neymiş bunlar? Tam kare özdeşliği belirten cebirsel ifadeler 100 mat. 2 kare farkı özdeşliği belirten cebirsel ifadeler 200 mat. Diğer cebirsel ifadeler ise katsayılar toplamı kadar mat değerine sahiptir. Güzel. Buna göre bu bilgisayar oyununda 914 mat değerinde bir ürün almak isteyen bir kişi bu paralardan en az kaç tanesiyle bu ürünü hiç para üstü almadan satın alabilir? Evet, burada en az ibaresi önemli bizim için. Bir de hiç para üstü almadan, hiç para üstü almayacakmış demek. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu cebirsel ifadelere bir bakalım ne ifade ediyorlar. X kare eksi 6x artı 9 ifadesine baktığımızda mesela şöyle ben uzun uza diye bir açayım bunları. 3'e 3 diye, fakat arada eksi 6 olduğu için eksi 3 eksi 3 derim. Dolayısıyla bakın bu cebirsel ifademiz x eksi 3'ün karesi olur. Yani bu aslında bir tam kare özdeşliği. Dolayısıyla bu 100 mat. Evet, x kare eksi 25'e baktığımızda ise arkadaşlar bu x kare eksi 5'in karesidir. Yani 2 kare farkı özdeşliğini gösterir. Yani bu 200 mat. Evet, pembe olan 3y kare eksi 5x artı 4 ifadesine baktığımızda yani burada herhangi bir tam kare ifade veya 2 kare farkı özdeşliği göremiyoruz. Dolayısıyla burada biz neye bakacağız? Katsayılar toplamına bakacağız. Katsayılar toplamında da 3 artı eksi 5 artı 4 dediğimizde arkadaşlar bu da 2 mat olur. Şimdi son ifadeye baktığımızda x kare artı 2y kare demiş. Burada herhangi bir tam kare özdeşliği veya iki kare farkı özdeşliği olmadığı için burada da biz neye bakacağız? Katsayılar toplamına bakacağız. O zaman 1 artı 2'den bu da ne olur arkadaşlar? 3 mat olur. Şimdi gelelim 914 mat değerinde ürünü nasıl ödeyeceğiz? Şimdi en az sayıda bundan kullanmamız isteniyorsa bir kere en büyüklerden başlamalıyız. O zaman 200 artı 200 artı 200 artı 200. Arkadaşlar ne oldu? 800 mat oldu. Ben bir tane daha 200 kullanamam. O zaman bir küçüğüne geçiyorum. 100. Ne oldu şimdi arkadaşlar? 900 mat oldu. Demek ki bu 200 ve 100'lükten artık kullanamam. Çünkü 914'ü geçer ve para üstü almak zorunda kalırım. Ama hiç para üstü alınmadan demiş. Şimdi devam ediyoruz. O zaman şimdi 900'deyiz ve 914'e yaklaşacağız. Bakın 4 tane 3 mat kullanabilirim.
Ne oldu size? 912 mat oldu. Daha sonra da bakın bir tane de 2 mat kullandığımda 914 mat olur. Dolayısıyla şimdi baktığımızda kaç tane bu paralardan kullanılmış diye baktığımızda hemen sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu paralardan kullanmam gerekiyormuş en az diye. O zaman doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu görürüz arkadaşlar.